Kanalıma hoş geldiniz. Part ikiyi çekiyorum. Evet arkadaşlar, modelimi yaptım, çizdim. Şimdi iplerimi ve hangi renk yapacağımı göstereceğim. Yeşil, açık yeşil, sarı, beyaz, bej. Bunlar papatyalarım olacak. Bu da farklı bir çiçek deneyeceğim. O modele, papatyaya benzer. Bunlarla yapacağım. Şimdi arkadaşlar kasnağımıza geçiriyoruz. İlk içinden başlayacağım. Normal kasnağı. Arkası büyük olan iğneyi tercih ediyorum. Kumaşım da zaten kalın ve ipliğim de kalın. Arkadaşlar arkasını çeviriyorum. Şunu yapacağım. Burada düğüm attığım ipliğimin içi şuradan bir yerden geçiyorum. Geçtikten sonra yine içinden geçiyorum ki sağlam olsun. Tam ortaya bir yere batmışım zaten. Çok kolay modeller göstereceğim ve gösterişli modeller yapacağız. Bu modeli bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar örneğin buraya yapacağım ama buraya yine batıyorum çıktığım yere. Çıktıktan sonra tam bunun karşısına şuraya bak, çizgi arkadaşlar şurada, buradan iğnemle çıkıyorum ve tam buraya batıyorum. Ortadan çıktım, içinden aldım ve buradan da çıktım yine. Arkadaşlar yine aynı şekilde buradan çıkıyorum. Arkadaşlar yine aynı şekilde iplik biraz elime dolandığı için şöyle o yuvarlağın içini dolduracak şekilde böyle gidiyoruz arkadaşlar. Böylece komple bir kere daha göstereyim. Şöyle yapıp böyle koyup da yapabilirsiniz eğer zorlanıyorsanız.
Örneğin bunun karşısı nereye? Şura. Tam çizginin oraya geliyorum. Ve böyle yapmış oluyorum. Böyle ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bitmiş halini göstereyim. Evet arkadaşlar. Papatyanın da bitmiş hali bu. Arkası da böyle. Bunu da şöyle arkadaşlar iğne oyası düğümü atıp ilk önce şöyle bir doluyum. Şuradan gelecek şekilde iğnenin üstünde ip, delikli olan yerde altından üstüne gelecek şekilde şuraya düğüm atıyorum. Normal düğüm atıyorum. Bu artık çözülmez. Daha sonra arkadaşlar belli bir ölçüye gelip şöyle kesiyorum. Şimdi arkadaşlar papatyamızı yaptık. İsterseniz siz içine inci koyabilirsiniz. Şöyle ya da boncuk gelecek şekilde şöyle yan. Ama ben iple tomurcuk yapacağım. Evet arkadaşlar, içlerini yaptım. Sadece bir tanesi kaldı. Onun da yapımını göstereceğim size. Buradan içinden girdim. Bir kez daha buradan düğüm attığım yerden giriyorum. Ve bu ortadan çıkıyorum. Çıktıktan sonra şu arkasına bir şey koyayım, siz de görün. Arkadaşlar bu ipimi böyle bana gelecek şekilde bir, iki, üç ya da iki kere dolayıp bana bakacak şekilde arkadaşlar, bak iğne bana bakacak. Böyle aşağı doğru değil. Bana bakacak şekilde bir, iki, üç ya da iki kere dolayıp batıyoruz. Battıktan sonra hafifçe çekiyorum ve oldu bile. Bir kez daha göstereyim. bir, iki ve üç. üç kere size bakacak şekilde iğne yapıyoruz ve batıyoruz. Burayı böyle yuvarlak şekilde dolacak şekilde yaptım ben. Siz de gösterdiğim şekilde yapın. Beğendiyseniz yapılışını beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Bana büyük bir destek sağlarsınız. Kanalıma abone olursanız diğer videolarımı görürsünüz. Daha fazla videolarımı görmek isterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Videonun, videomun tamamı bu.
Daha sonra da yapraklarını ve sapını göstereceğim. Ve en sonunda da dikimini göstereceğim. Tamamını izlemek isterseniz tek tek izleyebilirsiniz. İzleyen herkese teşekkür ederim.